Merhaba. Yazılım testinin temellerine devam ediyoruz. Bugünkü konumuz fonksiyonel test türleri. 1. Unit testing, birim testi. Yazılımın en küçük parçası olan bir fonksiyon veya metodu tek başına test etmeyi ifade eder. Örneğin bir e-ticaret sitesinde sepete ürün ekle butonuna tıklandığında ürünün doğru şekilde sepete eklenip eklenmediğini kontrol ederiz. 2. Integration Testing, entegrasyon testi. Farklı yazılım parçalarının birlikte sorunsuz çalışıp çalışmadığını test eder. Örneğin ödeme sistemi ile stok kontrol sistemi birlikte doğru çalışıyor mu? Kullanıcı ödeme yaptığında stoktan ürün düşüyor mu? Şeklinde kontrol edilir. 3. End-to-end testing, uçtan uca test. Sistemin baştan sona tüm adımlarını test eder ve kullanıcı deneyimini simüle eder. E-ticaret örneği üzerinden düşünelim. Ürün seç, sepete ekle, ödeme yap, siparişi onayla ve e-posta al. Bu sürecin tamamının hatasız ilerleyip ilerlemediği kontrol edilir. 4. Smoke testing, duman testi. Sistemde kritik işlevlerin çalışıp çalışmadığını hızlıca kontrol etmeyi amaçlar. Yani adeta sistem yanıyor mu diye bakılır. Örneğin site açılıyor mu, sepete ürün eklenebiliyor mu, ödeme sayfasına geçilebiliyor mu? 5. Sanity Testing, sağlamlık testi. Yazılımda yapılan küçük değişikliklerin temel işlevleri bozup bozmadığını kontrol eder. Mesela yeni bir indirim kodu eklendiğinde sepete ürün ekleyip kodu sorunsuz şekilde kullanabiliyor muyuz diye bakılır. 6. Regression Testing, regresyon testi. Sistemde değişiklik yapıldıktan sonra eski işlevlerin hala sorunsuz çalışıp çalışmadığını kontrol eder. Örneğin siteye yeni bir ödeme yöntemi eklendiğinde eski kredi kartı ödemelerinin hala çalışıp çalışmadığı test edilir. 7. Acceptance Testing, kabul testi. Sistemin kullanıcı ya da müşteri gereksinimlerini karşılayıp karşılamadığını gösterir. Örneğin müşteri, sepete eklenen ürünleri bir liste olarak görebilmeliyim dediğinde bu özelliğin gerçekten beklendiği gibi çalışıp çalışmadığı kontrol edilir. 8. White Box Testing, beyaz kutu testi. Kodun iç yapısına bakılarak yapılan testtir. İşleyiş ve mantık doğrudan incelenir. Mesela sepete ekle fonksiyonunun hangi koşullarda çalıştığını kod üzerinden kontrol etmek buna örnektir. 9. Black Box Testing, kara kutu testi. Sistemin iç koduna bakmadan, sadece girdilere ve çıktılara bakarak test yapmak. E-ticaret örneği. Ürünü sepete ekle, miktarı artır, toplam tutar doğru mu? Kodun nasıl çalıştığını önemsemezsin, sadece sonucu kontrol edersin. 10. Interface Testing, arayüz testi. Farklı sistemler ya da modüller arasındaki veri alışverişini test eder. E-ticaret örneğinde site, ödeme sağlayıcı, banka sistemi ve tekrar site arasında veri akışının doğru yapılıp yapılmadığı kontrol edilir. Eğer bu içerikler hoşunuza gittiyse kanalımıza abone olmayı ve yeni bölümlerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.
Ayrıca yorumlarınız ve destekleriniz bizim için çok değerli. Düşüncelerinizi bizimle paylaşarak kanalın büyümesine katkıda bulunabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler.